Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren Alaca. Bugün sizlerle çok farklı bir konsepte çok farklı ve güzel bir video çekeceğiz. Dominik'teki abur cuburları deneyeceğiz. En pahalılarını ve en ucuzlarını yiyeceğiz arkadaşlar. Bunları bayağıdır burada bekletiyoruz. Abur cubur yiyemedim. Bir tane ne yedik?
Popcorn.
Oreo'lu bir şey yedik. Onun dışında bir tane daha yedim ama o da tuzluydu. Onun dışında hiçbir şey yemedim. Buradakilerine var ya, şu anda ağzımın suyu akıyor. Hazır mısın Edoş?
Hazırım.
Ben vallahi direkt başlamak istiyorum. Açsın değil mi biraz?
Tabii ki de açım aşkım.
Ve yemeği en çok sevdiğin arkadaşım da yanına.
Ya.
Başlayalım hadi.
Hemen başlayalım.
Şimdi ilk ürünlerimiz Nutella ve Prulin.
Pirulin.
Pirulin.
Ha.
Bu iki yüz peso, yani bu Türkiye'de otuz lira oluyor. Bu da Nutella, bu da beş yüz altmış beş peso, bu da yetmiş beş liraya falan yakın.
Abi çok yani Nutella yetmiş beş lira, ne bileyim günah bence.
Kanka zaten bize burada gelirken yalan söylediler arkadaşlar. Dediler ki burası ucuz. Burada her şeyi alabiliyorsunuz. Geldik, bitti, param bitti, burada kaldım. Kaç haftadır?
Gerçekten.
Kaç haftadır buradayız?
Yani on dört gündür falan buradayız ve artık şöyleyiz. Bak vuruyorsun ses çıkıyor. Yemin ediyorum beş kuruş para kalmadı cepte ya.
Yok vallahi kandırdılar ya. Ben azıcık parayla geldim yeter sen dediler, burada alayını alırsın. Al.
Aldık.
Açmışsın hemen beni beklemeden.
<laughs> Kanka dayanamadım. Açıyorum.
Bunu açmak aşırı zor. Bir de böyle bir yalan gördüm kanka.
Ney?
Ee, ben TikTok'ta biliyorsun hayvan gibi deli gibi video izlediğim için bir tane video gördüm arkadaşlar. Bu Nutella'nın içinde Türklerde olmuyormuş, yurt dışında oluyormuş. Bir kaşık.
Bizde ev yok. Evet ben de görmüştüm bunu. Yok değil mi? Hatta bu zamana kadar kandırıldık falan diyorlardı.
Evet yine kandırıldık. Burada da yok. Yurt dışına geldik yine yok.
Yok.
Bu kaliteli kap. Bu da
Kaliteli yetmiş beş lira kanka olacak tabii kaliteli.
Bu da çok kalitesiz. Aynı plastiği böyle basmışlar, vermişler.
Bu da üstünde fındık yazıyor.
Ben burayı kirlettim.
Bu çok garip kokuyor. Değişik kokuyor baksana. Ay keşke koklatabilsek size. Bozuk fındık. Kapalı fındık.
Burun deliklerinde bir sızlama hissediyorsan o kötü bidir. Kötü bidir.
<laughs> Kötü müdür?
Kötü bidir. Kötü bidir nedir?
Bu nedir, iyi midir?
Kötüdür.
Tatmak bile istemedim şu an, Allah affetsin.
Ben ilk önce Nutella'yı şey yapmak istiyorum çünkü videonun sahibi ben olduğum için. Sen de arkadaşım ilk önce bunu şey yap bence. Yiyorum ben Nutella'mı.
Oha aç boğaz ya, yavaş ya. Abartmıyorum, kötü değil.
Hmm.
Ama bir peripella bile değil. Bak bambaşka bir kıyaslama ekledim şu an buraya. <laughs> Nutella, pirulin, peripella.
<laughs> Pirulin mi?
Ha bu pirulindü.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu normal Türkiye'dekiler gibi değil ama.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey vatanımdaki gibi değil. Ver lan.
Daha değişmedik.
Bu böyle bunu yiyecek mi sürekli? Tadına bakıp vereceksin.
Al ya, gözünün içine dursun. <laughs> Nutu.
Best. Yani şundan sonra hele eşekten indim ata bindim.
Ben bunu dikmek istedim ama niye gel?
Hayır ya, ben diğer şeyleri tatmak istiyorum. Ver.
Ama moralim bozuk belki benim. Ben şu an depresyondayım belki.
Tamam.
O yüzden anlık sen öyle deyince depreştim belki.
E,
Bunun bu arada ağır bir fındık kokusu var.
Yanık fındık gibi kokuyor.
<laughs> Piruline puanım
Abi sıfır diye bir puan varsa ben sıfır vermek istiyorum.
biri verdim çünkü yuttuğum zaman o tadı falan bir güzelleşti ama sadece yuttuğum an. Mideme geçince yine bir yanma hissettim şu anda ben.
Bir puan verdim, o da cebinden bu video için masraf yaptım diye. O kadar.
Arkadaşlar şimdi diğer ürünlerimiz bu sütler. Ben bu arada süt içmeyi çok sevmiyorum.
Seviyorum. Kana kana süt içerim.
Evet.
En sevdiğim şey süttür.
O tip var zaten. Surat, surata baksana.
Sütü çok ama en çok seni.
<laughs> Ya yüz elli peso yani Türkiye lirasına göre yirmi dört lira.
Ya.
Bu da otuz peso. Yani bunun içinde büyük ihtimal bayılıyoruz burada. Ben diyorum ya vallahi billahi bak bizi kandırdılar. Buraya gelip paralarımızı almaktan amaç. Bütün param bitti burada, fakir kaldım.
Bu ne?
Yemin ederim dönemeyeceğim ya. Kaç aydır buradayız ya.
Başlıyorum.
Başlayalım aşko.
Benimkini deniyoruz önce. Asit lan bu.
Ya ben çok süt içmediğim için şu an süt gibi yani tadı. yüz elli peso olan kaliteli sütü tadıyoruz. Bunda daha fazla koymuşlar ama. Yani zehirleniriz mehirleniriz falan diye büyük ihtimal.
Evet. Daha çok paraya kıydık diye.
Bunun kokusuna baksana.
Bu sütlerin tadı hiç güzel değil.
Bu da mı kötü? Eh.
Bu ne ya?
Bu arada bu daha kötü. <laughs> İğrenç.
Evet. E bu daha güzelmiş.
Evet ver. İçeceğim lan.
Bozmuş kefir bunlar ya gerçekten.
Hak veriyorum şu anda sana. Bunda böyle biraz daha böyle şekerli bir tat var. Bunda hiçbir tat yok. Hiçbir tat tuz yok. Bak buranın mutfak yöreleri o kadar zayıf ki. Tuz koymaz kardeşim, baharat koymaz. Ben ne yiyeceğim burada? Aç kaldım. Lahmacun yemeyi özledim ya.
Allah affetsin, buradaki hiçbir şeyin tadı yok. Tamam, buna beş veriyorum.
İyi hadi ben de altı vereyim. Buna bir veriyorum.
üç hadi.
Hiç tatsız.
Sevildiğini bil.
Daha fazla böyle devam edersen bayılacağım burada. Diğer ürünler gelsin please.
Oğlum sen niye lezzetli bir şey almadın ki?
Ne bileyim ben? Kaç kere geldim Dominik'e?
Bütün bütün şeyleri toplamışsın ya.
Kaç kere geldim Dominik'e?
Kesin ucuz diye aldım bunları değil mi?
Kaç kere ge-
İşte benim arkadaşım, neyse tamam.
Şimdi geldik yeni ürünlere. Allah kahretmesin bir sakatlık yaşanıyordu. Geçti. Bu manyak yalan atıyor.
Tırnağımı kırdı.
Yemek yerken ısırmış.
Tırnaklarım düzgündü, sen deli misin?
Yemek yerken ısırmış arkadaşlar. Kendisi kırmış, ağzında kalmış tırnak. Şimdi bu yirmi beş peso yani iki lira oluyor Türkiye'de. Bu da üç yüz on peso. Türkiye'de kaç T L oluyor bu? Bunu en...
kırk yedi T L. Anam biz bundan günlerdir on beş yirmi paket alıyoruz.
Ben de boş... Boşuna fakir kaldık demiyorum kanka.
Kanka biz bütün paramızı buna yatırmışız. Biz çok salaz.
Bunun diğerinden farkı şöyle. Bunu mikrodalgaya atıyorsunuz. Bu şekilde ortaya çıkıyor. Patlıyor içerisinde.
Ama bayat gibi ha.
Dominik'teki yemeklere göre bunun tadı tuzu daha fazla.
Ama harbiden bu arada yediğimiz yer şöyle göre tadı gayet güzel.
Değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. iki liraya göre fiyat performans muazzam bence.
Yemin ederim. Oraya oluyor, yiyor.
<coughs>
Aç ağzını.
Gel buraya hayatımın aşkının bebeği.
<laughs> Sen bana dedin ya çok güzel çok güzel.
Hı.
Bir yedim. Böyle bir tat yok arkadaşlar. Yemin ederim. Buna var ya onun üzerinden daha azdır.
Üf. Bir tane daha ver öyle gitsin.
Yeter.
Ne olursun.
Yeter.
Ne olursun.
Yeter. Tamam hadi.
Onun üzerinden on. Fiyatı pahalı ama alınır.
Ben onun üzerinden on bin falan veriyorum. Yemin ederim. Sabah akşam yerim.
Buna kaç veriyorum?
Buna da sekiz veriyorum.
Ben de.
Çünkü fiyatına göre gerçekten tadı da güzelmiş. Yeni ürünler gelsin. Şimdi arkadaşlar geldik diğer içeceklerimize. Bunlar Ice Tea'ler. Buranın yirmi peso olup dört T L olan bir Ice Tea'si. Bunu Edoş tamam hadi gel. Bu da doksan peso yani on dört lira mıydı? on üç olsun hadi. on üç liralık en az.
on üç. Oğlum onu bana ver. Nazar değdi bana, elbisemle bir yere gidecektim ben ya. Elbisem, üstüm başım. Po poh gibi. <laughs> Yemin. Aa! Aa, şimdi bakalım tadına gel.
Git buradan.
Hadi gel. Yani böyle bir şey tadı olamaz. Allah'ını seven tadına baksın. Gel lan buraya gel. Kesene bereket kanka. Bu arada Ice Tea yine Türkiye'deki daha güzel bence. Hadi bitmeden yine de söyleyeyim fikrimi.
Yok be. Bu güzel bence.
Hadi ya.
<laughs>
Lan video bitmiş olsa suratına dökmezsem neydim bak. Suratına dökecektim de hadi seni çok sevdiğimden.
Şimdi Murat abi G F'yi yanıma alacağım. Ya bu adamı ben anlamıyorum ya. Kendini Türkiye'de gölde simit atarken falan sanıyor ya da vapurda simit attığını falan düşünüyor martılara. Murat!
Hop!
Ne yapıyorsun?
Hop! Vay!
Ne yapıyorsun?
Ördek besliyor.
Gel gel yemekleri tadacağız. Sana
Aç kalmış hayvanlar. Yakala. Arkadaşlar öyle bir memleket ki hiçbir nimet ziyan olmuyor. Her yerde her şeyi yiyor. Bütün hayvanlar. Böyle tarantula var. Patlamış mısır yiyor. Bu ne?
bu senin hayatında içebileceğin en güzel içecek.
Bu.
Yemin ederim.
Şurup gibi duruyor ama.
Eda az önce içti, bayıldı.
Yani böyle bir şey tadı olamaz.
Malta Moranta.
Ice tea.
Bok gibi kokuyor.
Tadı güzel ama manyak.
İğrenç, yemin ediyorum şurup bu. Öksürük şurubu.
Şurup değil. Hayır ya.
Basura iyi geliyor bu bak. Biliyorum ben bunu.
Yav değil.
Ne abi?
<laughs> Bayılacaksın dedim ama kötü tadından.
İçine tükürdünüz mü?
Aa, hiçbir şey yapmadık. Az önce Eda bunu içti ve buraya püskürttü. Sonra ben içtim. Gülerken püskürttüm. O gördüğün o şey bunun yüzünden oldu.
Eee. Ne var bunun içinde ya?
Bu pekmez gibi bir şey gibi sanki.
İğrenç bir şey ya.
Kaç lira biliyor musun? dört lira. Ha bir de o ne oldu biliyor musun?
Gazlı mı bir de bu?
Evet evet açtık o fışkırdı.
Yapma onu.
<laughs> Çok kötü oluyor.
<laughs>
Çok kötü oluyor Murat. Murat yapma Murat. Allah belanı versin Murat.
Ya sen ne pislik bir adamsın ya benim başıma.
Bir şey olmadı ama ya, o kadar fışkırmadı yani. Ama iğrenç bir şeymiş.
Arkadaşlar bu altmış peso.
iki yüz elli peso bu.
Türk lirası ne kadar yapıyor?
kırk üç lira elli kuruş bu.
Bu da dokuz buçuk T L.
Bu bayram şekeri ya be.
E zaten. İlk önce onu deneyelim.
Niye kırk sekiz liraya böyle bayram şekeri mi alınır? Ne rezillik lan bu böyle. Bunu kiloyla altı kilo alman lazım kırk sekiz liraya.
Burası çok pahalıymış ya.
Bu şimdi bayram şekeri kırk sekiz liralık.
Evet bak bu lokumlu. Bu çok güzel bir şey. Bunu beğeneceksin.
Kok, koku yok bende. Burnum tıkalı. Ondan koku yok.
Tad alıyor musun?
Alıyorum, keşke almasaydım.
Hmm, evet bu arada hak etmedi sanki.
Hiçbir şeye yaramaz bu. kırk sekiz lira sokağa atıldı. Ver ördekleri atalım, boğazlarına yapıştı gerçi.
Boşa gitti yani.
Ekşi bir de ya. Bu kaç para?
Bu da yani burada kala kala Türkiye'yi artık unuttu. Martıları simit atıyor sanıyordu.
Ördek, ördek. Ördek ol. Vak diyor sürekli. Martı vak diyor mu?
Ne diyor?
Benim evin tavanında sürekli geziyor martılar. Hep böyle yapıyorlar. Allah belalarını versin. Sabah köründe cam açık. Ev üst katta ya. Ben de hep sabah altıda uyurum. Lan tam uyuyacağım. Öteki de ona kızıyor. Karşılıklı geliyorlar falan. üç yüz tane martı var. on üzerinden mi?
Hı hı.
dört, iki.
altı veriyorum. Buna da bir veriyorum.
Bunu altın veriyor.
Evet.
Çok bile verdim.
Ama yine iyi tadı bu arada buna göre. Bu kayış gibi. Kötü.
Bizim Türkiye'deki ucuz bayram şekeri bu. Diğer ürünler mi gelecek şimdi? Gelsin diğer ürünler.
Ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum şu an.
Bu da altmış lira.
altmış lira. Neyse. Bekle dur dur Allah kahretmesin.
Nasıl açılıyor peki bu?
Öyle açılmadığına eminim bu arada da.
<laughs> Şöyle içine bastırıl. Aha.
altmış lira ya. Nasıl ya?
Aynı. En ufak farkı yok. Bildiğin zaten Pringles.
Bir de bunun tadına bak bakayım.
Aynı hocam.
altmış liralık cips yiyorum ama ağzım layık değil sanki şu an buna.
Hatta bu daha güzel.
Kaç puan verdin sen buna?
on dokuz. Bu bir tık kalın.
Ben bunu beğendim. Ne altmış lira bir zahmet güzel olsun yani. Ama Pringles beni burada yanılttı. Ben de buna on üzerinden sekiz puan veriyorum. Buna dört puan veriyorum. Diğer ürünleri de bekliyoruz. Geldik diğer ürünlere. Şimdi su deneyeceğiz.
Yavaş taşırma. Kaç kara bu? bin beş yüz peso var mı bu? seksen peso.
Bu da yirmi peso.
İyiymiş.
Yani bunun Türk lirası ne kadar oluyor?
on lira.
Oha, biz on liraya mı alıyoruz suyu burada?
on lira.
<laughs> Çüş.
<laughs>
Yağmur yağıyor, aç ağzını bekle. <laughs> Ona öyle. P H'ı kaçmış onun? Şunun P H'ına bak. Al. Üstüme su mu attın ağzından ya? Abi daha attın, ne yapıyorsun ya? <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Isıtmış bir de, ne zamandır ağzında bu amına koyayım.
Tamam o zaman şimdi pahalı olanı deniyoruz.
Bu da su.
Aa, tat farkı var. Bunun tadı böyle daha güzel.
Tekin tadını unuttum ben.
Ötekinin tadı nasıl oluyordu biliyor musun? Böyle yakıyordu böyle hafiften şimdi.
Su.
Evet.
İkisi de su. İkisine de puanım on. on üç.
Tamam on veriyorum ben de. Buna da dokuz veriyorum. Diğer ürünü gelsin mi?
Gelsin ya.
Ya he, tadına bakacağız. Önemli olan o bizim için. Tamam bu otuz altı gram.
Bunlar yazma gereksinimi duymamışlar.
Tamam ben puanı buradan kırdım başta.
Yazmıyor. Kendine güvenen marka.
Arkadaşlar bu yüz elli peso. Bu kaç peso?
altmış tanesi.
altmış tanesi diyoruz. O zaman ben bunu yiyorum. Bu normal Oreo.
Koku aldım.
Ah Allah şükürler olsun ya Rabbi.
Oraya işte. Kara kuru bir şey. Her zamanki oraya bildiğimiz. Çaysız olmayan.
Ucuzu açıyorum. Bundan beklentim çok yok yani bu arada. Adı Trofeo.
Ambalaj zaten tahta gibi duruyor ha.
<laughs> Bütün parayı ambalaja yatırmışlar.
Geliyor direkt.
İçinde ne çıkacak bilmiyorum, deniyorum.
Hocam içinde krem yok. <laughs> Krem yok ki içinde.
Malzemeden çalmışlar.
Ya kaç peso bakayım şu malzemenin. <laughs> Neden çalarsınız?
İşte çünkü bu Trofeo olduğu için.
Abi altmış değil altmış beş peso oluversin tanesi. Yani ne kadar fark edecek yani.
<laughs> İçim kırılıyormuş.
sekiz altı.
Ben buna gram beğenmedim. Buna dört puan veriyorum. Üzülmesin diye. Oreo zaten biliyorsunuz severim. Ona on puan veriyorum. Bir şey söyleyeceğim. Şey başlamadan önce Halil'e de şu çok sevdiğimiz Ice Tea'yi denetmek istiyorum. Mümkün müdür?
Ağzını sil önce.
Gel, gel otur buraya. Sana çok güzel bir Ice Tea deneteceğim. Murat denedi, Eda denedi, ben denedim.
Oğlum bize...
Bu arada hoş geldiniz kanalıma. İlk defa görüyorlar sizi benimkiler.
Hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar.
Kızım bir şey diyeceğim.
Ya.
Bu ne?
Bu ne bu?
Pekmez lan bu.
İç hadi iç iç.
Bu arada pekmez gibi kokuyor.
İç.
Aa, harbiden bu pekmez.
Tamam için hadi. Ölmüyor kimse ya. Hadi iç ama.
Dur tamam, üstüme dökeceğim bak, bu çıkmaz da bu ha.
Ama iç.
Bu pekmez bu.
Boyum uzuyormuş. Bu, bunun hiç tadı yok bu arada.
Bu çay falan değil bu arada.
Hiç tadı yok.
Bu direkt pekmez bu arada arkadaşlar.
Sen bu arada Kerem beğendi.
Size bunu çay olduğunu, soğuk çay olduğunu kim söyledi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu çok net bir şekilde pekmez arkadaşlar.
Diyorum.
Fırlat şunu.
<laughs> Beğendiniz mi?
<laughs> Yani ben bunu içmem. Para verip almam ama
Hı hı.
Aynen.
bu çok net bir şekilde
dört lira bu bu arada.
dört lira mı? dört liraysa
Hı hı.
dört lira.
alabilirim bu arada.
Çok net bir şekilde arkadaşlar üzüm pekmezinin sulandırılmış hali diye
Evet.
Uf çok ağır kokuyor bu
düşünüyorum.
Mesela tayine dökmek isterim ben bunu.
ya. Ben bunu bu arada soya soslu bir şey sandım en başta. O derece kötü kokuyordu.
Ha, aynen ona da benziyor.
Bir de gazlı bir şey.
Sushi'yi bandır bandır ye.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim ya.
Biz teşekkür ederiz.
Kaç puan veriyorsunuz bu arada on üzerinden?
Teşekkür ederim. Çok da gelmedim ya, şurada oturuyordum, çağırdınız işte.
Evet, <laughs> tam
<laughs> Çok da
Olsun.
şuradaydı.
yorulmadım yani.
Olsun. Gel, bunu buraya gelmen önemli.
Ben buna on üzerinden mi?
Evet.
Ben beş veriyorum yani. Çok sinirlendirmedi beni. Çok nötrüm yani kendisine.
Yani bunu bir pekmez olarak değerlendirirsek sulandırılmış bir pekmez.
Aşırı sulanır.
Başarısız bir pekmez diyebiliriz.
Başarılı.
Beğendiler.
Ya
Beğendiniz.
Beğendiler ne ya? üç dedik yani.
beğendik değil de nötr yani.
Sizin damak zevkiniz yok, alınmış.
Arkadaşlar, arkadaşlar üç rakamının neye tekabül ettiğini biliyorsunuz değil mi?
Kızım abartma.
üç düşük bir rakam arkadaşlar.
Üç kötü yani adam. Ben beş hani.
Biz buna puan bile vermedik bu arada.
Bir YouTuber atasözü der ki emek verilen bir şey eleştirilemez, kötülenemez.
Evet. Yok öyle demedi. Öyle
Öyle.
Duyar
Öyle deme.
değil o. Ama
Duyar kapı katılma.
kasıyor.
yani bu, bu minnoş şeyden bu kadar küçücük şey yapmışlar. Tasarımı falan tatlı sarı. Bir de değil be.
Gel gel biz ördekleri şey yapalım.
Besleyelim.
Gel.
Biz mi kapatalım?
Siz kapatın.
Biz kapatıyoruz.
Hadi.
Biz kapatalım.
Hadi kapat.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Emeğe bu kadar saygısızlık yapılmaz.
Tabii.
Kendinize iyi bakın. Diyeceğiniz başka bir şey var mıdır hocam?
Vallahi ya evet, özellikle bu kadar küçük ve böyle prenses şeylere bu kadar kötü davranılmamalı diye düşünüyorum.
Bence de çok.
Biz şahsen Halil'le nötrüz.
Sadece ambalaj biraz daha güzelleştirilebilir.
Ambalaj güzelleştirebilir.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baylar.
Hoşça kalın.
Videoyu izlediğiniz için çok...
Abone olun da herhalde onu söylemiyoruz.
Orada dedim ben.
Aynen öyle. Dedim mi?
Orada dedim.
He.
Dedim ben orada.
Adam.
Tamam.
Arkadaşlar.
Eda.
Çok kötüyüm şu an.
<laughs>
Ne oldu? Çenesine mi vurdu?
Görüşürüz.
İyi misin? Titriyor kız, iyi değil.
İyiyim. Ah, ah, ah.
İmdat.
Haydi.
Bye bye.